Merhaba, bu videoda okulumuz bölümlerini tanıtacağız. Okulumuzda dört bölüm bulunmaktadır. Bu bölümleri alfabetik sıraya göre inceleyeceğiz. Adalet bölümü. Okulumuz Adalet bölümünde bir duruşma salonu bulunmaktadır. Bu salonda öğrencilerimiz Adalet bölümüne ait dersleri tatbik edebilmekte, uygulayabilmektedir. Adalet bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz K P S S sınavı ile birlikte çeşitli meslekleri icra edebilmektedirler. Mübaşirlik mesleğine girebilirler. Zabit katipliği mesleğini icra edebilirler. Zabıt katipliği mesleğini icra edebilirler. İnfaz koruma memuru olabilirler. Bu bölümü bitiren öğrencilerimiz Adalet Meslek Yüksekokulu'na da devam edebilir. Ayrıca son sınıfta staj gören öğrencilerimiz, çeşitli iş yerlerinde staj gören öğrencilerimiz belirli bir ücret kazanmaktadır. Bu sayede iş tecrübesi edinmektedirler ve yaşıtlarına göre meslek hayatına, iş hayatına bir adım önde başlarlar. Bilişim Teknolojileri Bölümü. Okulumuz Bilişim Bölümünde bilgisayar laboratuvarı bulunmaktadır. Laboratuvardaki bilgisayarlarla öğrencilere programlar ve yazılımlar öğretmekteyiz. Çeşitli programlar vasıtasıyla kod yazan öğrencilerimiz ürünler geliştirmektedir. Kod yazmayı ve kod yazma becerisini geliştirmeyi öğrenmektedirler. Bilişim bölümünden mezun olan öğrencilerimiz çeşitli meslekleri icra edebilmektedir. Mezun olan öğrencilerimiz profesyonel web sitesi tasarlayabilir ve web tasarım programcılığı mesleğini gerçekleştirebilirler. Veri tabanı programcılığı mesleğini seçebilirler.
Mezun olan öğrencilerimiz iş yeri açma belgesi alarak bilgisayar servisi ile ilgili bir iş yeri açabilir. Ayrıca mezun olan öğrencilerimiz bilgisayar program, programcılığı meslek yüksekokulu'na gidebilmektedir. Son sınıfta staj gören öğrencilerimiz ise staj gördükleri iş yerlerinde belli bir ücret kazanmaktadırlar. Bu sayede iş hayatını ve iş hayatı sorumluluğunu öğrenmektedirler. Ayrıca meslek hayatına yaşıtlarına göre bir adım önde başlamaktadır. Halkla İlişkiler ve Organizasyon Hizmetleri Bölümü. Okulumuz bünyesinde bulunan Halkla İlişkiler bölümünde öğrencilerimize halkla ilişkiler alanına dair eğitimler, dersler verilmektedir. Bilindiği üzere halkla ilişkiler alanı sürekli gelişmekte ve küreselleşmektedir. Halkla İlişkiler bölümünden mezun olan öğrencilerimiz danışma görevlisi mesleğini icra edebilmektedirler. Çeşitli turizm şirketlerinde, çeşitli kuruluşlarda danışma görevlisi mesleğini icra edebilmektedirler. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz çeşitli kuruluşlarda, özel, kamusal bankalarda, çeşitli şirketlerde Halkla İlişkiler Departmanı'nda çalışabilmektedirler. Ülkemizde ve dünya üzerinde artık tüm şirketler Halkla İlişkiler Departmanı bulundurmaktadır. Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra da bu çeşitli şirketlerin Halkla İlişkiler Departmanı'nda iş bulabilmektedirler. Son sınıfta staj eğitimi gören öğrencilerimiz belirli bir ücret kazanmaktadır. Çeşitli iş yerlerinde staj eğitimini yürütebilmektedirler. Bu sayede yaşıtlarına göre iş hayatına bir adım önde başlamış olurlar. Ayrıca mezun, mezun olan öğrencilerimiz meslek yüksekokulu'na da devam edebilmektedir.
Muhasebe ve Finansman Bölümü. Okulumuz bünyesinde bulunan Muhasebe ve Finansman Bölümünde öğrencilerimiz muhasebe alanına dair eğitimler, dersler görmektedir. Bölümümüz öğrencileri muhasebe alanına ait meslek derslerini bilgisayarlarda yapabilmektedirler. Bölümümüze ait bilgisayar laboratuvarlarında öğrencilerimiz çeşitli uygulamalarla kendi alan meslek derslerini işleyebilmektedirler, tatbik edebilmektedirler. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz mali müşavirlik, mali müşavirliklerde çalışabilmektedir. Ülkemiz ve dünya üzerinde bilindiği üzere tüm şirketlerin muhasebe departmanı bulunmaktadır. Çeşitli bankaların, kamusal, özel bankaların, çeşitli şirketlerin muhasebe alanlarında, muhasebe departmanlarında öğrencilerimiz rahatlıkla iş bulabilmektedirler. Bilindiği üzere dünya üzerinde ve Türkiye genelinde muhasebe alanı sürekli gelişmektedir, küreselleşmektedir. Son sınıf öğrencilerimiz staj eğitimi görmektedirler. Staj eğitimi sırasında çeşitli iş yerlerinde çalışan öğrencilerimiz belirli, belirli bir ücret kazanmaktadırlar. Bu sayede hem iş hayatının sorumluluğunu öğrenmektedirler, hem de yaşıtlarına göre meslek hayatına bir adım önde başlamaktadırlar. Mezun olan öğrencilerimizden isteyenler de meslek yüksekokulu'na devam edebilmektedir. Evet, meslek lisesi memleket meselesidir. Meslek liseleri ülkemizdeki işsizlik sorununa en büyük çözümdür.